This is the day you became a Hollywood
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Murat Beyler. Minecraft Skywars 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 yirmi ikinci bölümünde birlikteyiz ve bunun yanında hoş geldin kanki.
Hoş bulduk kanki.
Evet gençler, bu arada iki saniye like yorum atarsanız eminim karşına verirsiniz. Ee, gençler bugün konum kitle alakalı ama önce, öncesinde birkaç tane konuya değineceğim. Ee, şimdi ben az önce kanala bir tane şey yaptım. Bir dakika, ban, ban şey yaptım.
Aynen.
Ya Emirhan tam da yerinde mesaj atıyorsun, helal olsun. İşte neymiş pro çocuk, bak bakın gençler şu pro çocuğu aldamayın. Yorum mal mal yorumlar yapıyor. O zaten on bir yaşında mı ne velet. Hani bakın davranışına göre velet diyorum. Şeyine göre velet değil. Sen orospu çocuğu ha? Gel aşağı. Oha! Öl lan artık öl! Allah Allah! Heh, davranışına göre diyorum gençler, yaşına göre değil. Bakın veletin önde gideni yüzde bin velet hani ee, bu. Bu ara bana yalvarıyordu köpek gibi Murat abi diye. İşte her istediğim falan yaparım diyordu. Abi takımlarım seni, seni korurum falan diye. E, Allah belanı versin, yorum atıp duruyorsun. Pardon, mesaj atıp duruyorsun. Gençler inanmayın bu veleti, tamam mı? Neymiş bizi, tamam mı? Ben ban yemekten korkmuyorum. Yemin ediyorum bakın. Ban atın abi bana. Ali ile takımız bak şu anda bak. Gözünüz önünde Ali ile takım. Bak öyle çocuk. Şimdi ben ne yapacağım abi? Ee, şimdi. Gençler bir bok yapamaz bu pro çocuk aslında bana. Hadi abi bir gel. Hadi hadi. Hadi. Oo. Ne oldu? Şey, velet. Ok filan işlemez oğlum. Ee, işte gençler bu bana velet gibi gelmiş bana yorum yapıyor abi. Ba abi filan demiyor. Bir ara abi diyor köpek gibi yalvarıyordu. Yemin ediyorum ya. Ciddiyim abi, her istediğini yaparım şöyle böyle. Abi tamam herhalde bu bana çok düşkün.
Hı.
Abi çok iyi filan hani güzel tanıdıklar böyle çıkınca seviniyordum ben. Lan sonradan Murat filan demeye başladı bu bana. Sonra bu çocuktan beş yaş büyüğüm.
Bir koyacaksın var ya.
Neyse sen böyle devam et abi. Ben Ali takımını inşallah da ban atarsın, attırırsın bana, inşallah ban yerim.
Oğlum hiçbir şeyden korkmuyorum.
Ee, ama o üçlü takım ban yemediyse senin de Allah belanı versin. Neyse kanki konuma geçiyorum ben gençler. Bildiğiniz kadarıyla bugün benim zengin kitim bitiyor. Ee, siz, sö siz söyleyin bana hangi kiti istiyorsanız onu söyleyin. Ee, onu alayım ben. Ee, ben şu anda şövalye kanki kitim bu söyletmiyor.
Şövalye kiti. Yok yok, zengin kiti dedin de az önce.
Zengin mi dedim? Şövalye kitim bitiyor gençler. Abi hep onu yanlış söylüyorum zaten. Allah'tan hatırlatın ha. Hakan gelmiş bu arada, Emirhan gençler. Al işte ikili takım. Ha değilmiş, tam değilmiş. Oh değildi. Hadi.
Heh. Ne güzel oldu.
Tam ortaya düştü lan yazık. Gençler bu arada bu videoyu da atma kararı var gibi gibi.
Var gibi gibi.
Şimdi şunu da keseyim ben.
Aha, red yedi. Kanka üstünde adam.
Aynen gördüm gençler. Burada videoyu da atıyorum. Konum bu işte gençler. Eğer ee, pardon bu neymiş ki? Eğer hangi kiti almamı istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın gençler. Abi şu kiti al diyebilirsin. Pro çocuk sen de bir kere e, Skype'a gel. Zaten bayağı bir mesaj görmüşsündür.
Ay.
Senin de bir ifadeni alıverelim yani. E, şu an bana atar yapan herkes hani Skype'de ben ifadesi alıyorum yani. Yaşın zaten yüzde yetmiş küçük olduğu için. Sen de zaten on iki yaşındasın oğlum. Bir de Emirhan'a falan laf atıyordun. Bak onu da uyuz oldum zaten.
Heh, süper kanki.
<laughs> G G kazandım tekte. Ali kanki adamsın, teşekkür ederim. Bu arada Ali ile de takım olmadım gördünüz yani bu videoda bir şey diyemezsin abi pro çocuk.
Rica ederim.
İstersen gel istersen gelme Skype'e, neyse hangi kitap almamı istiyorsanız gençler yorum yapmayı unutmayın. Ee, ama bu sefer şövalye almayacağım çünkü join'im yetmiyor ama ötekilerine yetiyor. Lütfen yorum yapmayı unutmayın. Kendinize bakınız. Like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.